Yanlış yola giriyoruz. Burası Kestel'e gitmiyor.
Kestel'e değil, Yenişehir'e gideriz.
Yenişehir'e mi? O zaman yollarımız burada ayrılıyor. Andre, hadi Kestel'e gidiyoruz. Bırak!
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Bırak diyorum, bırak beni!
Yollar tekin değil. Evvela Yenişehir'e gideceğiz. Ötesine orada karar vereceğiz.
Yazık. Sana ne olmuş böyle? Kimsin sen? Benim bıraktığım Orhan nerede?
Öfken aramıza perde indirir Holofira. Ben aynı Orhan'ım, sen de aynı Holofira'sın. Bizim obamıza sığınan Tekfur'un kızı Holofira. Ama bir farkla.
Neymiş o?
Gayrı pek iyi pusat kullanırsın Tekfur'un kızı.
Eğer yolumdan çekilmezsen ondan daha büyük bir yara açacağım. Çapulcu Orhan.
Ona ne şüphe. Açarsın ya. Açarsın.
Yeter. Yeter Orhan. Neye gülüyorsun? Sen beni altınla takas etmeye kalktın. Onlar beni bir köle gibi hediye ettiler. Kimin yüzünden? Senin yüzünden. Bana en büyük kötülüğü sen ettin. Şimdi bir de karşıma geçmişsin.
Sana söz. Hepsinin hesabını soracağım. Hepsinin.
Bir de hesap diyorsun. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bırak. Bırak. Aa!
Haydi.